Şey Hanik, hani unuttum.
Hani unuttu unuttu.
Hanik, Hatice, Durdane, e, Emin, şey Ayşe, Emine.
Babam. Tabii. Beş kızlar.
Beş kız, dört erkek, dokuz tane.
Dokuz tane yaşıyordu.
Şeyin
Şey hani evlenirken
Kim oluyor bunlar?
o Zekeriya'nın işte ablası gibi.
Meto'ları.
Ha, Meteoğulları ha.
Onlar bize e, babama akrabalar Meto Hakkı'sı falan.
Şeyin biliyor musun e, ne olmuş?
Yine aynı çekiyor işte bak ha.
O şey Devşo Nazım Ordu'dan birinin çocuğuymuş. Nazım yok mu Hanik'in kocası?
Nazım evlatlık mıymış orada?
Karnında getirmiş onu.
Kadın.
He, karnında getiriyor.
Hmm. Şeyin neydi onun?
E, Kirli Şükrü'ye getiriyor.
Kirli Şükrü ha.
Ondan sonra bu adam son zamanına gelmiş.
Ee,
Adam çok zenginmiş.
baba.
Hı, babası çok zenginmiş. E, Nazım da bitiniyor açlıktan. Dünya kadar çocuğu var onun. Çok çocuğu var.
Çok çocuk yaptı ya be.
Dokuz tane mi? On tane mi ne oğlu var sadece.
Var var. Ha, var.
Bu şimdi diyorlar ki adam aşırı zenginmiş. Demiş ki bu mobal beni götürecek.
Adam mı diyor baba?
He, ben diyor oğluma şu kadar servet bırakıyorum. Ha, biliyormuş ama. Da tabii canım biliyormuş.
Oğlum nerede olduğunu biliyor. Çok da güzel bir kadındı biliyor musun?
Araştırmış.
O hani kaynanası. Kedi Şükrü'nün karısı.
Araştırmışlar, etmiş. He, aramışlar, taramışlar neyse varmış, varmış.
Adam başka çocuğu olmadı demek ki. Ee?
Ama onlara bırakıyorsan buna da bırakayım demiş. İlk çocuğu oymuş ya.
He.
Zaten geldikten bir ay sonra doğum etmiş.
Kadın.
Nazım doğmuş.
Fakirmiş ya. Kirli Şükrü fakir zaten.
Ondan sonra aramış taramış neyse bunu bulmuş.
Aa.
Bulmuşlar yani.
Ama başka çocuğu yok Kirli Şükrü'nün.
Ya başka çocuğu yok ama Naz olmamış.
Çocuğu olmuyor işte. Na olmadı evet.
He.
Olmadı.
Bu neyse
Adamın olmadığı için yok. Sadece o kalmış.
tutuyor bunlar. Diyorlar ki işte adamlar Meto Hasan da pazartesi ya Fatsa'ya gitmiş. <laughs>
Ee.
Demişler ki orada demek ki esnaflara falan sordu etti. Demişler ki aha demişler kayınpederi bu Meto Hasan için.
Aha.
Diyorlar ki demiş ki böyle böyle demişler.
Alacaklı diye korkmuştur Hasan.
Nazım senin kayınpeder şeyinmiş, damadınmış. He diyor. İşte bunun babası diyorlar çok zengin. Ordu'da. İşte şu kadar mal bıraktı, bu kadar şey bıraktı. İşte Trabzon'da çok yeri yurdu var. İşte şurada şu var.
He.
Nazım'a diyorlar on tane tüken bıraktı. yirmi <laughs> tane daire bıraktı bilmem ne. Şu kadar da para bıraktı. Ama diyorlar yani onun gelip imza atması lazım diyorlar.
Atayım demiştir Hasan.
Demiş ki sen diyorlar damadını alıp gelir misin diyorlar. <laughs> Bu şimdi.
He.
Burayı iyi dinle bak şimdi.
Hasan'a diyorlar.
Hasan'a diyorlar.
Hiç
Hasan ömründe taksi tutmayan adam.
taksi tutuyor.
Taksi tutuyor, Devirşon oraya çıkıyor. Şeye, tabii taksi tutuyor, Devirşon oraya çıkıyor.
Damatını almaya gidiyor.
Devirşon orada diyorlar ki sizin oraya geldi diyor hani.
Aha.
Meto Hasan oraya inmiş meğer. Baba diyor senin oraya geldi diyor. Geri geliyor.
Ama söylemiyor kızına.
Ya söylemiyor tabii.
Hı?
Geliyor şimdi. Bakıyor ki şey orada. Nazım kapıda.
Vay.
Nazım diyor gel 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 diyor. Ne oldu diyor. Diyor ki senin baban diyor çok zengin adammış. Sana diyor şunu şunu kağıt vermişler daha eline. Şunu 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 şu kadar işte yirmi tüken kırk daire bilmem ne diyor. Bu kadar şeyler kalmış sana diyor. Baban da diyor son anıymış diyor. İlle geleceksin diyor, imzayı atacaksın. Bunlar sana kalacak. Ondan sonra ben almam diyor. Nazım. <laughs> Lan oğlum alsana. Almam diyor. Hadi gidelim taksi bekliyor işte bir imza atacak. Gitme diyor, almam diyor. Seni amına koydum. <laughs> Bu eline sırrı alıyor mu? Yetiştiği yerde Nazım yetiştiği yerde.
Ee.
Nazım Meto Açası'nın oraya, Meto Açası da dışarıda oturuyormuş. Önünden jet gibi geçmiş. Eve girmiş. <laughs> İki kat ya Meto Açası'nın evi.
<laughs>
Eve girmiş.
Ay inanmıyorum ya.
Şimdi Meto Açası'nın evi iki kapılı. Arkadan da bir kapısı var. <laughs> Hasan peşinde.
Ee.
<laughs> Nereye girdi bu diyormuş. Bir türlü bulamıyorlar. Eve alt üst getiriyorlar.
Ee.
Yok.
Arka kapıdan çıktı.
Ne? Çıkar mı?
Ya.
Bacaya yukarı çık. <laughs> Bacaya yukarı çıkmış.
Bacağı <laughs> Ay inanmıyorum ya.
Bacaya yukarı çıkmış.
Allah aşkına. Ocak var ya.
Meto Hasan ara şey Meto Hasan arıyor arıyor yok. Ablasının evi oluyor Meto Açası. Arıyor arıyor yok. Arıyor arıyor yok.
Ay inanmıyorum.
Ondan sonra sövüyor sövüyor sövüyor. Hasan neyse taksiye biniyor geri gidiyor Fatsa'ya. Geri giderken bu ben diyor gidiyorum diyor ama yakaladığım yerde diyor onu öldüreceğim diyor Nazım için.
Ee.
Nazım duyuyor tabi. <laughs> Meto Açası da şu kapının önünde oturuyor ya.
<laughs> O sormuştur. Bu ne oldu? Ne vardı?
He, ondan sonra
De, sormuştur.
bu atlıyor aş- şey bacadan aşağı <laughs> atlıyor mu? İniyor aşağıya simsiyah.
Simsiyah.
Böyle.
Zaten siyahtı.
Geliyor mu Meto Açası çır çır çır.
Metal korkuyor ne var diye.
Meto Açası korkuyor. O çığırtıyor şey Meto Açası Hasan arabadan duyuyor. Tekrar geri dönüyor.
Aa, aa.
Ana. Suruk elinde yokuşa yukarı. <laughs> Gene yetiştiği yerde bir suruk vuruyormuş.
Eyvah.
Aynı diyorum Ecünlü gibi olmuş.
Ay inanmıyorum.
Yani bacaya yanan da şey.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Ocaklık, ocaklığa yukarı çıkmış o. Nasıl <laughs> çıkmış?
E tabi simsiyah olmuştur. Olmaz olur mu?
Simsiyah olmuş.
İndi aşağı metatası bağırdı.
<laughs> İndiği gibi metalçası bir cırlamış ama.
O çok çiziyorlar.
Düşün. Alon başının oradan duyuyor. Bak o arabayla gidiyor.
Korkmuş kadın.
Giderken arabada duymuş onu.
Sesini. Kulağı çok duyar onun şeyin Hasan'ın.
<laughs>
Ee, geri geldi.
Almamış.
He?
Yine almamış o hakkı. Hı.
Aa. E ne yapmış ki?
Almamış.
Annesinden mi miras kalmış?
He?
Annesinden mi miras?
Babadan.
Babasından.
Niye almıyor?
İlk babasından miras kalmış. Benim babamda da bu zamana kadar niye beni aramadı diye.
İstemiyor.
Gurur meselesi yapmış.
İstemiyorum diyor. Ama istemiyorsun da yemeği ekmeğin yok.
Dokuz tane çocuğum var.
Ha.
O dokuz tane çocuğu var. Bir kızı var, dokuz erkeği var.
Almamış mı malı? Almamış mı malı?
Almamış.
İnanmıyorum ya.
Ama Hasan'dan yediği dayakla kalmış. <laughs> Evin içinde bile dövmüş, alt tarafı bayırmış onun evinin.
Öyle mi?
Camdan aşağı atlamış bokluğa.
Tuvalet kuyusuna mı atlamış? <laughs> Allah salak. Vay be.
<laughs> Almayacağım demiş.
Almayacağım diye.
Almamış ya kız.
Kalkmıştır hazineye.
Fakirim ama gururluyum hesabı. Hı
Tam
Aa, ne kadar ilginç.
hı.
salak inatçı işte ne kadar. Aynı babası gibi inatçı demek ki.
Hı hı.
Baba da çocuğunu kabul etmez de kadıncağız bir ay, bir ay kalmış doğumuna da evlenirse Kirli Şükrü ile.
Hı hı.
Kirli Şükrü'nün zürriyeti olmayan bir adam.
Almamış. Almayacağım demiş. Ay çok güldüm ya.
Ha. Yani bu ama Hasan dövüyor onu, Şükrü değil.
Hasan niye?
Hasan
Hasan kim?
Hasan kayınpederi canım.
kayınpederi.
Ha, karısının. Ha.
Adam yaşlıydı zaten.
Karısının babası dövüyor.
Annesi çok güzel bir
Ha.
<laughs>
kadındı onun. Anne ona vermişler.
Ya al da diyor hayatın kurtar, çocukların da kurtar, kendini de kurtar diyor.
Dokuz tane çocuğu var şimdi.
Hı hı.
Ama fakirim ama gururluyum hesabı almayacağım. Böyle yapmış. Almayayım be demiş. <laughs> Etme oğlum, eyleme, sıvatlıyormuş Hasan. Almayayım demiş. Babam vardı bu zamana kadar can götürmüş. <laughs> Zekeriya anlatıyor onu da.
He,
Ay abla artık karnımın acısından yemin ediyorum üç gün kendime gelemedim.
doğrudur.
Bir de diyor yani <laughs> almayayım be demiş diyor. <laughs> Babam diyor yine hiç kimseyi sevmeyen babam diyor. Etme, etme Nazım. Saçları diyor sıvatlıyormuş onun diyor. Etme Nazım al diyor.
Alsın diye. Kim arıyor?
Gene